Diyanet Cuma hutbesinde dün düğünler konusuna yer verdi hocam.
Ne?
Düğünler, düğünler konusuna Cuma hutbesinde izleyicimizin sorusu şöyle.
Düğünler.
Diyanet Cuma hutbesinde sade bir yüzük, içtenlikle yapılan bir dua, küçük bir ikram ile gerçekleşmesi gereken düğün merasimleri maalesef günümüzde israf ve gösterişin zirveye çıktığı törenlere dönüşmüştür. Gelin hamamı, Bekarlığa Veda partisi, cinsiyet partisi, bebek geliş kutlaması gibi dinimizde yeri olmayan, Allah'ın haram kıldığı günahlara kapı aralayan etkinliklere asla tevessül edilmemelidir dedi Cuma hutbesinde Diyanet. Hocamız bu konuda neler düşünür?
<clears throat> Takdir ederim, tebrik ederim, teşekkür ederim. Diyanet İşleri Başkanlığı çok önemli bir gerçeğe e, parmak basmıştır. Takdir ederim, tebrik ederim, teşekkür ederim, dua ederim.
Evet. Ee, Cuma hutbesinde şunlara yer verildi. Hatırlayacaksınız sevgili izleyenler. Hani hanımefendiler Cuma'ya gitmedikleri için, kılmadıkları için elbette bilmiyorlar ama onlar da öğrenmiş olacaklar.
Evet.
Aslında hanımları da ilgilendiren bir husus bu.
Doğrudur.
Yani tamam Cuma'ya giden beyler bunları duydu da hanımlar duymadı bunları.
Doğru efendim.
Hanımefendiler duymadı. Ee, hutbede dendi ki eğlenceler mahremiyet gözetilerek yapılmalı. Erkekler ve kadınlar ayrı olmalı dendi hutbede. Alkol olan düğünlere katılmamalı. Hocam bunun da altı çizildi.
Ya.
Ee, ve biraz evvel de belirttik, gelin hamamı, ondan sonra bekarlığa veda partisi, yani cinsiyet partisi, e, bunların da kutlanmaması gerektiğinin altı çizildi hocam.
Çok doğru. Doğru.
Evet. Peki. Video sorumuz var. İzleyelim, görelim. Öyle mi? Tamam. Hattımızı düşüren izleyicimiz belli olmadı değil mi daha? Şöyle bir soru var. Muhterem hocam. Kezban Hanım soruyor Instagram'dan. Ee, geçen sene hacca gittik. Oradan şeytan taşlama taşlarından getirdik. O taşlardan getirdik. İyi değil diyorlar. Bize cevap verirsen seviniriz. Çok huzursuz oluyoruz. Bu taşları ne yapalım?
O taşları illa tekrar geri götürmeye de gerek yok. O münasip bir yere bıraksınlar. Yani oradan, yani milletimiz e, oradan getirilen taşa filan bile onu kutsallık atfetmiş. Doğrusu kutsallık filan yoktur. Yani Doktor İkbal der ya, ben haçtan gelenleri ziyaret ettim. Ne getirmişler? Hurma getirmişler, zemzem getirmişler, iyi etmişler ama e, sevgili Peygamberimizin e, güvenilirliğini getirseydiler.
Hmm.
Hazreti Ebu Bekir Efendimizin e, efendim bağlılığını getirseydiler. Hazreti Ömer Efendimizin adaletini, Hazreti Osman Efendimizin hayasını, edebini, Hazreti Ali'nin şecaatını, yiğitliğini getirseydiler, bundan daha iyiydi diyor.
Ya. Evet.
Yani, evet efendim.
Uygun değil demek ki. Kutsal topraklardan bunların gelmesi uygun değil.
Yok efendim oradan.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.